Deriz ki. Zaten hatırlıyor, chat hatırlıyordur ya o Style bir oynadığım zamanları.
Tamam. In, inner line'ı şey yapıyorsun.
Belki spora başla. Yarın başlarım spora, söz. Ne?
In, inner line opacity var ya.
Ha, inner'a geldim, okey.
Inner line opacity sıfır nokta yedi.
Opacity nerede? Inner liner.
Opacity işte, Ha, o sıfır nokta yedi olacak.
Ha, opacity. Tamam. O, opacity, okey. Tamam.
Ee, length altı, thickness bir, offset bir. Tamam, outer outer line'ı söylüyorum.
Tamam.
Opacity sıfır nokta altı.
Dur.
Outer line'ın. Ee, onun altındaki üç, thickness üç, offset dört.
Match found.
Kemal bir kameraya el salla, kameraya el salla.
Saçım da bayağı uzadı. Göstereyim mi?
Göster göster. Şeyi de kaldırsana Alp yukarıya.
Ne haber?
Sağ üstte doğru.
Alo. Melih?
Berk abi.
Onu sol altı alsan daha iyi olur.
Nasılsın abi?
İyiyim bir tanem. Nasıl siktik?
Çok iyi.
<laughs> Senin ilk şampiyonluğun değil mi bu?
Evet.
Bayağı sevindim ya.
İlk şampiyonluğun mutlu olsun.
Çok teşekkür
Onun
Ben bir şey Nice. Helal ki Berko. Spike orada mı? Spike gördünüz mü?
Hayır.
Okey. Nice. Helal oğlum. Sen busun lan işte, busun.
Let's go boys.
Ya ben senin taşağını yiyeyim ya.
<laughs>
Çalmasaydım be kanka.
Yavaş kır biraz daha dikkatli dönecek, şimdi geliyorum. Geliyorum. Polis Emre geldi. Bol kuruldu.
Da di da di.
Bir saniye. Bir saniye bekle. Bana bir saniye ver. Senin aman aha.
Hemen klip. Bir. İki.
Teşekkürler.
Yeah, stay with me.
I'm gonna work.
Stay, stay, stay. All good, all good, all good. We play retake, I will pick. Uh, okay.
Not.
Feel confident.
Yeah, I look. So
Nice.
Give me.
Let him the ace.
Go for the YouTube video. Go, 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 go. Spectate.
That, that's too late, that's too late.
Oy, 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 oy.
Güncel ayarlarımı açayım. Al kardeşim, güncel ayarlarım böyle. Görüntü de böyle. Ah.
Behind the... Lan lan elbow. Site. Allah Allah. Of of of, o neydi lan? B B Rosin. You fucking so good operator bro. Amazing.
At flash at.
Maybe C T, I'm not sure actually.
Bariyer kuruldu. Rakip öldürüldü.
Market, market, dead, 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 dead.
Gelmedi. Geliyorum yardım.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ace
Let me ace bro.
Yeah, ace, ace. We are following.
Bıçakla gidiyorum, dur dur.
Görüş sağlıyor.
Solda solda.
Her şeyi ben
Nice,
nice job.
Yavaşsın.
Three heaven, three B heaven, three B heaven. He's playing B. Nice.
Bir düşman.
Nice.
Side side.
Ben şöyle ortada tutacağım, adam flick shot atacağım şimdi.
Flick shot.
Adam. Uçtu.
İz, izle bebeğim, Sova'yı izle.
İki market.
Market var, market. Helal lan. Helal, Emre oynasana Emre, ne yapıyorsun?
Emre
oynayamıyorum, bol var.
E kıramına koyayım. Helal.
Şey, nerede bilmiyoruz.
Üçe birsiniz.
İnfosu yok, infosu yok. Geç sayda.
Niye
Çeklemedim. Dark'a, Dark'a
bakıyorum, bakıyorum.
Benim canım yok.
Tamam, okey.
Ben aldım burayı komple.
Silahlı gelecek.
Market, market geliyor, market.
Market, market, market.
Sol bende tamamen.
Buraya bakıyorum. Benim
İşaretleme Emre, işaretleme Emre, işaretleme.
Okey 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 okey. İzleyeceğim direkt işaretleme.
Evet, info ver sadece.
Evet. Markette çıkıyor. Atladı galiba.
Benim soluma kimse bakmıyor.
Soldan geliyor, soldan geliyor.
Tamam,
Soldan geliyor.
Oynuyor şu an. Helal. Helal lan Muzlu.
Bella.
Adamsın.
Helal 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 helal. Ultim hala duruyor.